Selamun aleyküm. Bizler neden mi hep Recep Tayyip Erdoğan'ı savunuyoruz? Yani onun yüzyılda bir gelen lider olduğunu biliyoruz. Bu bir. Bu adam terörle mücadele ediyor. Bu adam dış mihraklarla mücadele ediyor. Akdeniz'de ayrı bir savaşı var. Kıbrıs'ın statüsünü netleştirmeye çalışıyor. Karadeniz'deki gazı bir an önce ülkesine kazandırmaya çalışıyor. Yerli ve milli projelerle ben buradayım diyor. Kimin için? Bizim için. Kimin için? Ümmet için. Kimin için? Bizler için. Her şeyden önce. Yani şimdi yok kendine saray yaptırdı, yok işte mitinglerde şunu yapıyor, bunu yapıyor deyip de karalamanın, işte yani laf atmanın, laf söylemenin hiçbir alemi yok. Biz bu adamın davasını sevdik. Biz bu adamın bu dava için olan yüreğini sevdik. Ve diyoruz ki senin o yüreğinden azıcık bizde de var. Biz de bu davanın neferleriyiz. Biz de senin davanı paylaşıyoruz. Kimin için? Ümmet için. Biz varsak güçlüyüz. Ama sadece ben varsam hiçbir anlamı yok. O yüzden birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için anlayışıyla bizi bölüştürmelerine izin vermeden davamıza sahip çıkarak yolumuza devam etmek gerekiyor. Bu adamın davası değil, hepimizin davası.